Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TicklishTodd. Bugün sizlerle beraber yepyeni videosu. Evet, merhabalar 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 efendim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle yeni bir War Robots videosuyla karşınızdayız. Evet abi, ne yapacağız bugün? Ee, bir süredir biriktirdiğim birkaç şey vardı, onlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle e, altını biriktirip şu yeni yeri açtım. Biraz daha altını devam ettim biriktirmeye. Sandıkların bir tanesinden rastgele Ravager çıktı. Fena bir şeye benzemiyor diye düşünerek taktım. Ee, muhabbetine görünmez olup gidiyor. beş tane silah taşıyor üstünde. Ateş etmeye başladı mı görünür oluyor. İşte o kadar. Bu. Elemanın muhabbeti bu. Ama bugün yapacağımız şey bu değil. Bugün yapacağımız şey ne? Bugün yapacağımız şey kasa açılımı. Bugün sizlerle beraber kasa açılımı yapacağız. Böyle e, bir önceki videoyu çektiğimden beridir ara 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 Steam'e böyle azıcık para koymayı düşünüyordum. Onun için kendimce para ayırıyordum. E, yakın zamanda az bir miktar para attım. Onunla da bunu aldım ve hadi bakalım sandık açılımımız başlasın. Bu arada yeni sezonlar gelmiş, yeni silahlar, yeni robotlar, bazı güçlendirmeler, bazı zayıflatmalar gelmiş. Bu arada drone. Drone değil mi bu? Aynen, Solar isimli bir drone aldık. Ee, daha öncesinde bana drone kullanmamı öneren bir sürü arkadaş vardı. Ancak ben daha yirmi yedi level'a ulaşamadığım için drone kullanamıyordum. Artık kullanabiliyoruz. yirmi dördünü birden açayım mı? Yok, abartma. Bakalım bu yirmi dört kasadan bir robot mobot çıkartabilecek miyiz? Ha, bu arada özel etkinlik şeysi geldi mi? Özel ödül bir diyordu. Herhalde o eskisinden mi kalmaydı? Herhalde. Ya da özel ödül sandığını mı açtık biz? Bilmiyorum ki. Neyse, şu elimizdekileri açalım da bir. Güzel, gümüş kötü değil. Gümüş çıktı diye üzülmüyorum. Çünkü robotlarımın çok geliştirmeye ihtiyacı var ve benim onları geliştirecek, geliştirmeye yetecek kadar gümüşüm yok. Gümüş çıkması da o yüzden fena değil. Bu arada şu an hani elimdeki robotlar çok iyi, çok güçlü, uf süper müper diyordum ama oynadıkça gördüm ki elimdeki robotlardan çok daha güçlü robotlar vesaireler de var.
Bakalım, bakalım eğer hani mesela şey şu kılıçlı eleman. Aa, süper sandık doldu bu arada. yüzde iki yüz süper sandık dolma şeysi var. O yüzden bu videoyu bugün sizlerle beraber çekiyoruz. Ee, o kılıçlı uçan abi aşırı güçlü. Uçuyor, geliyor, tek atıyor falan filan. Şu Dagon'a geçse çok tatlı olacaktı. Curie var zaten bizde. Bir tane daha Dagon bulabilirsek direkt kullanırım zaten. Tamam abi. Açacağız. Birkaç tane sandık açacağız. Bir ya da iki tane daha özel sandık açmayı düşünüyorum. Açarız diye tahmin ediyorum. Bakalım. Bu çıkan e, dronlar da çok iyi. Çünkü bende en dandirik dronlar var. Şimdi onların yerine de bunları değiştireceğiz. Bir yandan da sizlere de bilmeyen arkadaşlara da dronlar nasıl kullanılıyor, ne işe yarıyor takarken onu da göstermiş olurum. Gothic Fainter geldi. Bu Gothic Mars'ın silahı galiba. Oha, iki tane açtım zaten neredeyse doldu. Tamam tamam. İkiden daha çok özel sandık açacağız o zaman. Bak bir daha açınca bir tane daha özel sandık açabileceğiz. Ya şu böcek gibi yürüyen robot var ya, bir tane ondan istiyorum. Adını unuttum vallahi, yalan olmasın. Dax mıydı? Dux muydu? Öyle bir şeydi. Süper sandığımızı da açalım. Süper sandıktan bir tane Dagon gelse aslında keyfimize bir şey denmez ama bu neymiş lan? Giftbringer Fenrir. Fenrir'i biliyorum da yani Giftbringer kostüm mü bu? Giftbringer Fenrir'i merak ettim. Biliyorsunuz ben eskiden Cryptic Fenrir kullanıyordum. Bu kötü oldu işte. Şu an altına pek aram yok altınla. Çok zamandır altın biriktirmek için uğraştım. O beşinci slotu açtım. Hala da arada bir kendim girip girip oynuyorum arkadaşlar. Ee, şey için değil. Nedir o? Devamlı videoya çekmek için değil. Kendim de hani girip böyle üç beş ele oynayıp çıkıyorum çoğu zaman. Hepsini beraber açmayacağım. Beklemeyin öyle bir şey. Tek tek açıyorum. Bu neymiş böyle lan? Spike. Rakibi yerine falan mı sabitliyor acaba? Ne yapıyor? Merak ettim. Ya da ne bileyim tutup ba- bana mı çekiyor?
Aha bak Dux gitti, gördünüz mü? Ondan istiyorum. O çıkarsa çok mutlu olacağım. Bir tane daha süper sandık. Şu beşinci sekmeye koyacağımız güzel bir robot çıksa kullanırız diyecektim. Tayfun güzel bir şeye benziyor. Bunu belki takabilirim. Bir de Warrior Typhoon var. Warrior Typhoon ne acaba? Normal Typhoon'dan farklı. üç sandık sonra da özel ödül diyor. Özel ödül süper sandıktan farklı o zaman anladığım kadarıyla. Bakalım. Cryptic Hazard. Ee, bu da Cryptic Fenrir'in silahı mı? Okey. Reaper. Bir tane daha açtık. Sonra özel ödülü gelecek o zaman, öyle mi? Ne kadar çok döndün lan. Sestus. Bu makinalı taramalı şeye benziyor silaha. Sonraki sandıkta özel ödül. Neymiş bakalım özel ödülümüz? Sandığa tıkladık. Gothic Fainter mı özel ödülümüz yani? Nesi özel yani onu anlamadım. Özel ödül diye bana niye bunu veriyor? Tüh lan, Frozen Dagon geleydi. Oo, Ophion da fena robot değil aslında arkadaşlar. Ophion da güzel. Bende Quicksand Ophion var şu an. sekiz tane daha açabileceğiz. Yani bir tane daha süper sandık açmaya yeter diye tahmin ediyorum. Hadi hepsini beraber açalım, yeter ya. Tamam. İkinci silah. Üçüncü silah. Dördüncü silah. Aa bu güzel, beşinci silah. Altıncı silah. Ulan hadi bir tane Dux ya. Hadi ya. Bu ne? Bu drone mu? Galiba drone.
Silahmış. Sınırlı edisyon silah. Süper sandığı da aç. Hızlı ver. İki tane açtı. Bu neymiş? Sınırlı sayıda üretilen robot yüzde on daha dayanıklı. Güçlü ve hızlı Angler'ın fiziksel bir kalkanı ve düşman kalabalıklarına dalarak güvenli konumları savunmasına imkan tanıyan bir yeteneği vardır. Yetenek elektrik çift. Yetenek etkinleştirildiğinde robot içindeki düşmanlara hasar veren elektrikli bir girdap oluşturur. Robot hızlanır ve phase shift'e girer. Yeteneğin sonunda yarıçapındaki tüm düşmanlara blind uygulanır. üç hafif bir ağır silah taşıyor bir de. Baglior neymiş? Muhteşem ateş gücüne ve kendini tehlikeden uzak stratejik olarak seçilmiş uzak bir konuma göz açıp kapayıncaya kadar ışınlama yeteneğine sahip olan yüksek teknoloji bir keskin nişancı. Etkin yeteneği pilotun ihtiyaç duyulmadan çok önce bir kaçış planlamasına olanak tanır. Flashing Escape. Robot bir ışınlanma feneri konuşlandırır. Yetenek düğmesine ne kadar uzun süre basarsan konuşlanma mesafesi o kadar fazla olur. Işınlanma feneri indikten sonra robot onu etkinleştirebilir ve bulunduğu yere ışınlanabilir. Işınlanma feneri konuşlandırıldığında Baglior hareket hızında artış elde eder. Robot ateşi kestiğinde artan hasar bonusu biriktirir. Robot ateş ettiğinde biriken bonus sonraki birkaç saniye boyunca ateşlenen tüm mermilere uygulanır. Süre dolduktan sonra sıfırlanır ve tekrar başlar. Şimdi Gothic Mars'taki silahları çıkar. Bakın bu pilot takılan yeri, bu e, drone taktığımız yeri. Evet, hangisini kullansak lan? Tayfun yetmiş dokuz bin ama Tayfun'un canı az. Tayfun bitirici ama az canlı. Bunlar biraz daha savaşçı, tank. Tayfun'la mı gitsek?
Abi pompalı tüfek olmayan bir şeyler istiyorum lütfen. Bu ne? Orta yakın ağırlıkta yakın mesafe silahı. Menzili yüz elli mi? Enerji kalkanını delebilen özel bir malzeme. Aegis kalkan jeneratörüne de sahiptir silah. Yok ya, sarmadı. Bu ne mesela? üç atışlı kısa patlamalarla ateş eden bir radyasyon silahı. İlkinden sonraki her atış en fazla yüzde iki yüz arttırılmış hasar verir. Bu ne? Düzgün bir ateş hızına ve tüm şarjör ateşlendikten sonra daha küçük hasar verebilme yeteneğine sahip uzun menzilli bir enerji makinalı tüfek. Silahın belirli sayıda vuruştan sonra hedefi hareketsiz haline getiren bir özelliği bulunur. Donat. Bunu beğendim. Gotik bayıltıcı. Bir tane kriptik hazardı da donatalım. Bu muhabbet güzel gibi görünüyor o yüzden. Hadi bakalım. üç tane bundan. Neyse sen Tayfun'sun. Tayfun için robo- şeyimiz de varmış. Pilotumuz da varmış Tayfun için. Heh, gelen eee, arkadaşlar dur. Bu yeni dronlarımızı daha güçlü paşalarımıza koyalım. O paşalardaki dronları buraya geçiririz. Mesela sendeki drone'u çıkar. Drone'u değiştir. Tamam, drone'u buraya aldık. Sen ne yapıyorsun? Hiç izlendiğin hissine kapıldın mı? Nereye gidersen git güneş drone'u arkandadır. Ve eğer düşman hedefiyle arasın- arasındaki mesafe yedi yüz metrenin üzerindeyse robotuna iyi, iyi güçlendirici sağlar. Aa, bunu kullanamayacağız. Çünkü silahlarımızın çoğu zaten altı yüz beş yüz metreden çalışıyor. Ama drone'a level atlattırıp şunları kullansak çok daha iyi olacak.
Şeyi merak ediyorum bir de, e, diğer drone ne yapıyor? Seeker. Sen ne yapıyorsun? Gölgelerde gizlenen dehşetleri ortaya çıkaran bir drone. Gelişmiş savunma becerileri donatılmış olan bu drone meraklı gözlere karşı sessiz muhafızındır. Bir kuantum sensör etkinleştirir. Tamam, bu olsun. Tamam, şimdi ondan çıkan drone'u sen alabilirsin. Defender. Şimdi savaş zamanı. Hadi savaşa gidelim. Evet, ilk defa beş robotla bir savaşa gireceğim. Direkt şu sağdaki bölgeyi alarak başlayalım. Öldün kanka. Aa, Efe otomatik kill attı lan eleman. Pardon, ölür müsünüz?
Ben bölge ele geçirmeye gidiyorum. Bölge benim. Seni gidi sefil kurbağa. Oğlum iki dakika başka bir şeye bakıyordum. Anında öldürmüşler lan beni. Aa, ateş ederken bir şeyler daha çıkıyor kafamın üstünden. Çok iyi. Bir yandan telefona bir gözüm kaydı da ona bakıyordum. Anında ölmüşüm. Videodan burayı izleyip nasıl öldüğüme bakacağım. Ne güzel, kutudan da ödüllerimiz geldi. Bu ne? Görev mörev.
Sonra da kimi yükseltmeye bırakalım? Ya da kimi yükseltmeye bırakabiliriz? Neyse o iki saat devam etsin. İzleyen herkese izlediği için teşekkür ederim. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu da böyle bir e, kutu açılım videosuydu. Üstüne bir elde öyle tatlı olsun diye tatlı niyetine oyun da oynadık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye bye.